Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diye umut ediyorum. Öyle de oldu inşallah diyorum. Bu arada sesim geliyor mu? Evet, sesim geliyor mu? Eğer sesim gelmiyorsa hemen yine dün akşam olduğu gibi bana yazabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki yorumlarımız kapalı. Neden kapalı? Onu da izah edeyim. Arkadaşlar, canlı yayını seviyorum. Canlı yayında sohbet etmeyi de seviyorum. Ama ve lakin maalesef işte o fake hesaplar, o karaçalılar, o geliyorlar böyle işte yazıyorlar, çiziyorlar. Moderatörlerim uğraşıyor. Benim böyle, gerçi enerjim kolay kolay bozulmaz benim. Hiçbir şeyle bozulmaz da şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Hani dikkatim dağılıyor. Daha sonra video olarak izleyecek canım gönül dostlarıma da işte hani vakit kaybı olsun istemiyorum. Böyle bana da daha pratik geliyor açık söylemek gerekirse. Video olarak çek, işte editle, şöyle yap, böyle yap, bir de yüklenmesini bekle derken zaman da geçiyor. Ben böyle canlı canlı sizinle karşılıklı keyifli bir şekilde açılım yapmayı daha çok seviyorum açık söylemek gerekirse. Hani bireysel danışmanlarımda böyle benden bazen görüntülü seans alan danışanlarım oluyor. Sanki böyle sizinle görüntülü bakım yapıyormuşum gibi hissediyorum. Bana böyle daha enerjisi yüksek geliyor bakımlarımın. Bu yüzden de canlı yayını tercih ediyorum. Ama ve lakin dediğim gibi yorumları kapatıyorum. Çünkü böyle hem benim de kafam gönlüm rahat oluyor, hem de siz bana daha çok dikkatinizi verebiliyorsunuz. O yüzden dolayı da beni mazur görün diyorum ve bu akşam yine sizler için çok güzel ve özel bir bakımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, bu akşam diyoruz ki aklımdaki kişi beni merak ediyor mu? Beni stokluyor mu? Sorusuna yanıt arayacağız hep birlikte. Tabii ki niyet edeceğiniz kişi herhangi birisi olabilir. Yani illa şu kişiye diye kodlamıyorum.
Eşin olabilir, ex eşin olabilir, ex partnerin olabilir, üçlü ya da karma ilişkide olan birisi olabilir. Hiç fark etmez. Belki arkadaşın olabilir, komşun olabilir, akraban olabilir. Ay kimi merak ediyorsan o merak ettiğin kişiyi niyetine alabilirsin. Hadi o zaman şöyle yaklaşın bakalım ekranın karşısına. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme niyet alıyorum ve hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Şimdi sizler de odaklanın, rezone olun. Her zaman söylediğim gibi önce can sonra canan mottomuz. Önce kendinizi, sonra aklınıza, kalbinize kime niyet ediyorsanız o niyet ettiğiniz kişiyi şöyle bir odaklanarak, evet, o kişiye kendinizi bir kodlayın bakalım beraber. Aklınızdaki kişiyle kendinizi ve sorun bakalım. Ey aklımdaki kişi, her kimsen ya da kalbimdeki o kişi, her kimsen, beni gözetliyor musun bakayım, beni merak ediyor musun bakayım diye bir sorun bakalım. Makbuş ablanın kartları aracılığıyla en doğru cevapları almaya niyet ediyorum dediğinizde o cevapları mutlaka alacaksınız. Ve tabii ki bu açılımlarımız her zaman söylediğim gibi bütüne ve kolektife genel açılımlardır. Hani daha bireysel, Allah bin razı olsun, yorumlarda diyorsunuz zaten Makbuş abla bireysel gibi baktın, kolektif gibi değildi diyorsunuz. Ama ve lakin tabii ki daha bireysel, daha ben kendime ait özel bilgiler istiyorum diyenlerdenseniz videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak, lütfen yazarak benden bilgi alabilir ve randevu talebinde bulunabilirsiniz. Bir kez daha yenilemek istiyorum arkadaşlar. Ocak ayından itibaren seanslarımız güncellenecektir. Aynı zamanda seans ücretlerimizin arkasından faturalarınız gönderilmektedir. Resmi ve vergi levhalı iş yaptığımızı da bir kez daha belirtmek isterim. Evet, canım gönül dostlarım, eğer ki tesadüfen denk geldiyseniz ve arkadaşlar eğer ki benim enerjimle uyumlandıysanız abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın ki zira bizim beğenilerimiz Theta Healing his yüklemesi çalışmalı ki zaten çok güzel bir yılbaşından itibaren çok güzel sürprizlerle geliyorum size. Rabbimin izniyle inşallah. Ben aslında yeni yıla yetiştirmeyi düşünüyordum.
Ama vaktimiz olmadı çünkü çok yoğun bir süreçteyim. Dediğim gibi yeni yılda ücretlerimiz de güncelleneceği için seanslarım çok dolu. Maşallah, sübhanallah diyeyim. Allah'ıma şükürler olsun, hamdü senalar olsun. O yüzden dolayı da arkadaşlar yılbaşından sonra da çok güzel sürprizlerle geliyorum. Ve özellikle de benden bireysel danışmanlık alan danışanlarıma öncelik tanıyacağım. Bunu da bildirmek isterim. Evet, yorumlarınıza çok teşekkür ediyorum. O kalpten, gönülden, içten samimi yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ederim. Allah bin razı olsun. İnanın duygularımız son derece karşılıklı. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki bu kanalı açmışım, iyi ki sizlerle kocaman bir aile olmuşuz. Gerçekten hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Her biriniz benim için çok ama çok kıymetlisiniz. Çünkü biz sizlerle birlikte büyüdük, birlikte ilerliyoruz, birlikte yol alıyoruz. Hatta ve hatta 5. yılımızı bitirip artık 6. yılımızı da herhalde burada inşallah kutlayacağız. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Hadi bakalım. Evet, şimdi hemen bir bakalım. Aklımdaki, kalbimdeki kişi beni merak ediyor mu? Beni stokluyor mu? Beni takip ediyor mu sorusuna bakalım bakalım Makbuş ablanızdan hangi mesajları alacaksınız? Evet, hadi bakalım. Şimdi canım gönül dostlarım. Şimdi biliyorsunuz, şunu söyleyeyim, birkaç tane videomun altında denk geldim. Açılımlarınız zamansız zamanı mı diye. Arkadaşlar ben zaman vermediğim sürece ki muhtemelen yani genelde haftalık açılımlarımın haricinde genel manada çok çok istisnadır zaman verdiklerim. Zamansız zamana niyetli açılımlar arkadaşlar. Bunu göz önüne alın. İstediğiniz zamanda izleyebilirsiniz ve izlediğiniz zamandan itibaren olduğu için de o zamana göre alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yine zamansız zamana bir açılım. İlk gelen mesajımız bugünden itibaren geçtiğimiz beşli zaman. Bak geçtiğimiz 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, ayın 5'i, 15'i, 25'i ya da beşli bir saat dilimidir. Şimdi benim sürekli takipçilerim bunu zaten çok iyi biliyor. Hani ilk kez gelenler için böyle bir söyleyeyim dedim. Beşli bir zaman dilimi içerisinde zorluk yaşadığınız, zor durumda kaldığınız, hatta ve hatta araya giren hırs, kıskançlık ya da üçüncü kişi ya da kişilerden mütevellit ya da sebep bir dargınlık, bir kırgınlık yaşadığınız kişiye niyet almışsınız. Hatta buradaki ilişkide ya da niyet ettiğiniz kişide Sağlıksız bir ilişki yaşadığınızı söylüyor kartlar. Bu sağlıksız ilişki nedir? Bir gelen, bir giden, bir türlü netleşmeyen, adını ve belki de koyamadığınız, belki üçlü ya da karma ilişkidir ya da zor bir ilişkidir ya da bir türlü işte aileler anlaşamıyordur gibi gibi gibi. Yani siz kendinize göre alıverin buradan ama burada gördüğüm gerçekten sizi zorlayan ya da zor durumda bırakan, hani bayağı bir mücadele ve savaş verdiğiniz bir ilişkiye niyet almışsınız. Şimdi arkadaşlar bakın, burada hemen size söyleyeceğim ilk şey, hep ben son söyleyeceğimi dayanamıyorum, en başta söylüyorum. Arkadaşlar bir kere niyet ettiğiniz kişi sizi deli gibi merak ediyor ve sizi gerçekten deli gibi de stokluyor. Ama sosyal medyadan olabilir, ama iş yerinizi biliyordur, ama evinizi biliyordur, ama işte başka yaşadığınız yeri biliyordur ya da ortak arkadaşınız, akrabanız, tanıdığınız, bildiğiniz ortak birisi vardır. Hani ortak birisi yoksa da bir şekilde sizden haberdar olabilmek adına böyle biri ya da birilerinin arayışı içerisindedir ya da bulduğu kişilere bir şekilde sizle ilgili bilgi alma çabası içerisinde olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta burada çok zor durumda kaldığını, zorluklar yaşadığını, hatta sizden bilgi alabilmek adına, çünkü sizi merak ediyor, sizden de bilgi almak istiyor ya. Şimdi bu yüzden dolayı da zor durumda kaldığını, zorluk yaşadığını, bak özellikle böyle dedikodu yapmayı seven ya da çok konuşmayı seven kişi ya da kişilerden bir şekilde sizinle bağlantılı bilgi alma telaşesi içerisinde olduğunu söylüyor kartlarım. Şimdi arkadaşlar, niyet ettiğiniz kişinin özellikle geçtiğimiz dörtlü zaman içerisinde yine sizin bildiğiniz, bakın yine kendinize göre alıverin buradan, dörtlü bir zaman dilimi öncesinde bir anlaşmazlık yaşadığını söylüyor kartlarım. Yani sizinle yaşadığı bir anlaşmazlık var. Bu anlaşmazlıktan dolayı hani belki ortak noktada buluşamadınız, pardon, ya sizin ona yalan söylediğinizi düşünmüş ya da o size yalan söylemiş ve bu konuyla ilgili de bak zaaflarına ve zayıflığına yenik düştüğü için pişmanlığı var. Yani ben o anda çok zayıf davrandım ya da zaaflarıma yenik düştüm ya da öfkemi kontrol edemedim gibi gibi bir pişmanlık da içerisinde. Hatta bu anlaşmazlıkla ilgili gerçekleri gördüğü için ne doğru ne yanlış artık bunun farkına vardığı için yine bakın kendi ilişkinize ve kendi hayat hikayenize, kendi senaryonuza göre alın burada. Şimdi kolektifi olduğu için her birinizde farklı farklı yaşanmıştır bu. Ama böyle bir durum mevcutta var ise ki var olarak gözüküyor burada.
Çünkü burada sahte olan, yalan olan bir şeylerin gün yüzüne çıkması. İkizler Burcu dolunayı tabii şimdi, yani bu dolunayın etkisi çok daha sürecek. Daha neler neler duyacaksınız, neler neler göreceksiniz. Şimdi tabii sizin bir sıkıntınız yoksa da gönlünüz ferah. Oturun kenara, alın elinize çayınızı, kahvenizi, çekirdeğinizi çitleyip bekleyin, seyredin. Bakın neler olacak. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi burada dediğim gibi bazı sahtekarlıklar, bazı yalanlar ya da sahte olan durumların ortaya çıkması söz konusu ki burada en çok da aslında sizi merak ettiği nokta şu. Sizin hayatınızda başka biri var mı? Yani şimdi diyor ki biz seninle beşli bir zamandan beri zorluk yaşadık, zor durumda kaldık. Aramıza bir mesafe girdi ama şehire, ama ülke, ama işte aynı yerdeyiz, işte altlı üstlü oturuyoruz ya da karşı komşuyuz ama işte aramıza uzaklık girdi. Yani bu mesafeyi koyduk artık bir kere diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama ve lakin sizi dediğim gibi çılgınlar gibi merak ediyor. Gerçekten bak kafasında bazı düşünceler var, projeler var. Özellikle yedili bir zaman önce ya size yazmak istemiş ya size aramak istemiş. Belki siz engel koydunuz, belki de o engeli kaldırmaya cesaret edemedi. Çünkü dediğim gibi bazı gerçekleri gördüğü için, o yalanlarla, sahteliklerle, bir şeylerle yüzleştiği için o sizin anlaşmazlığa gittiğiniz noktayla ilgili pişmanlıkları var ve bir şekilde size zaten o hani hem takip ettiği için hem de merak ettiği için karşınıza gelip bir konuşma yapıyor. Bir kere sürprizlere açık olun arkadaşlar. Öyle bir sürpriz kartı var ki sizi çok şaşırtacak. Çünkü burada yine diyorum sizi merak ettiği için fiziksel ve psikolojik baya baya sağlık problemleri bile yaşamaya başlamış. Böyle artık hani kafaya çok takmış olabilir. Kafasına envai çeşit senaryo kurup efendim onları paranoya bağlamış olabilir gibi gibi gibi. Yine siz karşınıza niyet ettiğiniz kişinin karakteristik özelliklerine göre alıverin buradan. Şimdi arkadaşlar size iki tane önemli haberim var. Sürprizlere hazır olun. Bir, diğeri de size dörtlü bir zaman veriyorum. Bu 4 gün, 4 hafta, 4 ay içi, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü ya da dörtlü bir saat diliminde öyle şaşıracaksınız ki aa bu nereden çıktı karşıma diyeceksiniz. Size olan merakından, size olan işte takip etmesinden patladanak sizin karşınıza lap diye gelip dikilecek. Hiç şaşırmayın. Hatta belki size bir teklifle, belki bir öneriyle, belki konuşma isteğiyle ya da bir iyilikle, bir güzellikle, bir şey bir şey ama sizin karşınıza da gelecek. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Olduğu zaman yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar.
Şimdi bak, şu anda ara verdiğiniz bu ilişkide, yani şimdi bir ara var. Yani bir dargınlık olur, bir kırgınlık olur ya da iletişim halindesinizdir ama böyle sanki kendiliğinden bazen mesafeler konur ya, işte ne o arar ne siz ararsınız falan, böyle bir hani stabil giden bir süreç olur. Şu anda belki stabil giden bir sürecin içerisindesiniz ama ve lakin öyle bir gözlem içerisindeki sizinle, hatta sizi merak ettiği için farklı farklı yollar arayışı içerisinde. Hani az önce dedim ya, ortak belki de hiç kimse yoksa hangi yoldan, hangi şekilde onunla ilgili bilgi alabilirim ya da bir şeyler öğrenebilirim telaşesi içerisinde. Hatta belki de çok cüretkar bir tavırla, belki de kendini riske atacak bir şekilde sizi stokluyor ya da merak ediyor. Yani merak etmesi demek ki araştırmalarında sizin kulağınıza gideceğini bile bile kendini riske atarak cüretkar bir şekilde her riski göze alarak hareket ediyor. Evet, karar alma döneminde şu an aklınızdaki kişi ve bu kararla da bağlantılı isteğinde son derece net bir şekilde harekete geçecek ve zaten size burada o gerçeği de söylemiştim. Şimdi arkadaşlar burada niyet ettiğiniz kişinin aslında ilişkide hani düzensizlik var dedim ya, böyle bir işte git gelli, işte bir türlü dengeleri oturtamayan sağlıksız bir ilişki hali. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişinin bu sağlıksız ilişki halinden çıkıp daha böyle mantıklı, daha böyle taşları yerine oturtmuş bir ilişki arayışı içerisinde, özellikle de sezgilerine ve hislerine göre de hareket etmeye çalışan bir aklınızdaki kişi burada gözüküyor. Şimdi burada arkadaşlar niyet ettiğiniz kişi yine kendi hayatında işte bir terfi olabilir, bir iş değişikliği olabilir ya da şehir değişikliği olabilir ya da işte evinden taşınabilir, ne bileyim evlidir, boşanma kararı alabilir ya da ailesiyle yaşıyordur, ailesinden ayrı bir ev tutma kararı alabilir, işini değiştirme kararı alabilir. Ama burada maddi ve manevi anlamda şans arayışı içerisinde de olan bir aklınızdaki kişi var. Ama şunu da söyleyeyim, spiritüel olarak içgörülerinize ve hislerinize inanın. Belki rüyalarınıza mesaj bile alabilirsiniz. Hani aklınızdaki kişinin sizi nasıl merak ettiğine ya da sizi takip edip etmediğine ya da sizi stoklayıp stoklamadığına dair o hissiyatı da alacaksınız. Şimdi bir kere kendi içinde çok mücadele eden, çok savaş veren bir kişiye niyet almışsınız. Hani Sizi gözetlemekle ilgili. Ay acaba baksam mı, bakmasam mı? Ay içimde böyle kıpıl kıpıl bir merak ediyorum aslında. Ay acaba ne yapıyor ki? Hayatında biri var mı? Biri yok mu? İşte neyle eğleniyor, neyle avunuyor, neyle teselli buluyor ya da işte nasıl zaman geçiriyor gibi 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 sorularla bağlantılı kendi iç dünyasında bir irade savaşı da veriyor. Yani burada bir kendi içinde bir mücadelesi var ama burada en çok da istediği sizin tarafınızdan onaylanmak. Çünkü burada belki de ayrılma sebebiniz anlaşmazlıkta olmuş ya ya da kırgınlık sebebiniz ortak noktada buluşamadığınız bir şey olabilir, bir uzlaşmazlık olabilir. Bununla ilgili de sizin tarafınızdan onaylanmak ya da takdir edilmek ihtiyacı içerisinde olduğunu da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikteliğinde burada niyet ettiğiniz kişinin gerçekten istediği her şeyi daha kolaylıkla yaptığını, belki ona maddi manevi yol gösterdiğinizi, destek verdiğinizi ya da bir şekilde yönlendirdiğinizi söylerken, bu enerjide olduğunuzu söylerken kartlar şunu da söylüyor. Bakın aslında istediği sizsiniz ve sizi istediği için de bir şekilde sizin arkanızdan geliyor. Ama bunu belki kibirinden, belki gururundan, belki onurundan bunu size ya belli etmiyor ya söyleyemiyor. Çünkü burada arkadaşlar dediğim gibi etrafınızdaki sizin ya da kendi etrafındaki insanlardan destek alarak yürüyor burada. Önemli olan da bu zaten. Hadi bakalım. Yani sonuç itibariyle evet bir macera içerisinde şu an kendisi. Evet arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle bakın iç sesinize güvenin demiştim. Zaten iç ses de geldi burada. Yani sezgilerinize, hislerinize ve iç sesinize güvenin. Sizi takip eden, sizi gözetleyen, sizi merak eden bir aklınızdaki kişiye niyet almışsınız. Evet, sizinle gerçekten yüz yüze gelmeyi, bütünleşmeyi, konuşmayı, görüşmeyi isteyen bir aklınızdaki kişiyi görüyorum burada. Çünkü sizinle ayrı geçirdiği bu süreçte ya da kırgın geçirdiği bu dönemde gerçekten yorulmuş, bezmiş, bıkmış bir tükeniş enerjisi içerisinde ve sizinle çok uyumlu olduğunu söylüyor. İşte ama cinsel yönden, ama ruhsal yönden, Artık kime niyet ettiyseniz arkadaşlar sizinle birlik, beraberlik ve bir uyum, ahenk içerisindeymiş. Yani sizinle de paylaşımı çok daha güzel ve çok daha farklıymış. Ama burada sizin belki anlaşmazlık yaşadığınız konularda size karşı anlayışsız davrandıysa şu an bunun pişmanlığı içerisinde, sadece şu an enerjisinde kendinden ödün vermek istemeyen, kendinden taviz vermeyen bir aklınızdaki kişiyi görmekle beraber, evet, dışarıdaki üçüncü kişi ya da kişilerden kaynaklı aklınızda kalbinize niyet ettiğiniz kişinin etki altında kaldığını da burada söyleyebilirim. Evet, bakalım diğer kartlarımız nasıl onaylıyor. Evet, return arkadaşlar, gördüğünüz gibi dönüş, dönüş, dönüş. Kesinlikle ve kesinlikle niyet ettiğiniz kişi artık bu kadar meraktan en sonunda çat diye çatlayacak ya da artık böyle takip etmekten yorulacak, bir şey bir şey olacak ve tabii ki size bir dönüş enerjisine geçecek. Evelallah oldu bile diyoruz, Allah'ın izniyle oldu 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 diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar duygularını, düşüncelerini ya da sizinle bağlantılı ne varsa bunları biraz böyle akışa ve serbest bırakmış vaziyette görüyorum. Yani bir şeyleri ben hani diyorum ya, saldım çayıra, Mevlam kayıra modunda. Evet, bir ara verilmiş, burada bir ara verme var. Yani şu anki enerjiyi şöyle düşünün. Kısa bir ara verdik, kısa bir mola verdik. Şöyle bir nefes alıyoruz her ikimiz de. Ondan sonrasında zaten bakacağız enerjisinde olacaksınız. Evet, hemen diğer kartlarımız diyor ki şu an bir değişime dönüşüm enerjisinde ki bakın farklı desteler yine her zaman olduğu gibi sizlerin ve tabii ki Makbuş ablanın o enerjisi her zaman olduğu gibi, işte bu yüzden seviyorum bu yayınları. Böyle her deste farklı da olsa aynı enerjide yol alıyor. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle niyet ettiğiniz kişi her kimse, yine başta söylediğimi tekrar ediyorum. Deli gibi sizi merak ediyor. Çılgınlar gibi de sizi stokluyor. Ve şu anda da kendi iç dünyası ve kendi hayatında bir değişim ve dönüşüm enerjisi barındırıyor. Belki sizden önce çok sinirliydi, çok asabiydi, daha sakin olmaya başladı. Belki sizden önce farklı alışkanlıkları vardı, şimdi o alışkanlıkları değiştirmeye çalışıyor gibi gibi gibi. Yine kendinize göre alıverin burada.
Ve farkında olmadığı ya da fark etmediği bir şeyleri artık fark etmeye başlamış. En önemlisi zaten burada hani sizinle birlikteyken sizinle olan paylaşımlarını belki de başka kimseyle yaşayamadığını da fark etmiş olabilir ve arkadaşlar ona ilham veren, ona destek veren, yani niyet ettiğiniz kişiye bak şöyle şöyle yap, işte şuradan gir, şu şekilde takip edebilirsin, işte şu profile şunu yaz, şunu yapabilirsin gibi gibi ona böyle akıl fikir veren, ilham veren, böyle şuradan takip et, buradan stokla, buradan yaz diyen etrafında biri ya da birileri de var. Makbuş abladan kaçar mı ey yavrum ey işte. Ve son olarak tabii ki sıkışmış bir enerji içerisinde şu an niyet ettiğiniz kişi arkadaşlar gerçekten belki de köşeye sıkışmış gibi, hani sizi takip etmek istediği ya da merak ettiği konularla ilgili belki çok net ve ayan beyan bilgiler alamadığı için de ay böyle kendi kendini de yiyor diyebiliriz. Evet canım gönül dostlarım, hadi bakalım bir de konuşturalım şu aklınızdaki meraklı kişiyi. Der ki arkadaşlarım, eşim, dostum ve ailem yüzünden hep seninle yaptığım planları sorguluyorum ve hep iki arada bir derede kalıyorum diyor. Demek ki onlardan gizli saklı gözetlemeye çalışıyor. Evet, bir şeyleri artık ailemize de söylemenin zamanı gelmedi mi derken, aa, oldu bile. Oldu, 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 aldım, kabul ettim. Artık bazı şeylerin adını koymak gerekiyor. Bu ilişki bir ciddiyeti hak ediyor diyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun. O kadar meraktan, o kadar takipten sonra gelip de bunları söylemesi zaten oh ne güzel olur, değil mi? Evet, seni yüzüstü bırakıp gittim ama hala aklım sende. Bak işte, işte buyurun, merak ettiğinin, stokladığının birebir yazılı size mühürü. Buyurun. İşte mühürlüyor bak. Diyor ki ben hala aklım sende ve hala da seni düşünüyorum diyor.
Ay ben demin ne dedim burada? Bak bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor, düzeltmeye çalışıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz işte önden ben yorumumu yapıyorum. Arkadan aha işte gözünüzün önünde çektim kartları. Ben ne bileyim nerede ne var. Alın söylediklerimi birebir yazılı olarak size ispatını da veriyorum. Ne demiştim? Kendiyle ilgili sizin hoşlaşmadığınız ya da size hoş gelmeyen bazı tavırlarını ya da davranışlarını değiştirmeye çalıştığını söylemiştim değil mi? İşte buyurun. Hareketlerim seni belki hayal kırıklığına uğrattı biliyorum. Ama düzeltmeye hazırım diyor. Evet. Hadi bakalım hayırlısı olsun. İnşallah öyle de oldu diye niyet edelim hep birlikte. Bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.